Merhabalar değerli kardeşlerim, herkese iyi akşamlar. Ben KRALMAKARA. Polis Akademisi yirmi bir Temmuz'da paylaşmış olduğu Polis Meslek Yüksek Okulu'na dair iki bin beş yüzlük boş kontenjanla iki bini erkek olmak üzere beş yüzü kadın olmak üzere alımını yirmi beş Temmuz ve beş Ağustos arasında yapmış olacak. Değerli kardeşlerim, en az lise mezunu olan kardeşlerimiz başvurusunu yapabilecektir. Ve T Y T puanıyla en az iki yüz ile iki yüz elli ham puanını alması gerekiyor. iki bin yirmi iki yılı Polis Meslek Yüksekokulu öğrenci adaylığına başvurmak isteyen adaylarda aranan şartlar şunlardır. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, lise dengi okul mezunu olmak, e, T Y T puanından iki yüz elli bin ham puanı, taban puanını yakalamak ve on sekiz yaşını tamamlayan kardeşlerimiz için düzeltilmiş nüfus kaydına dair, e, sıfır bir Ocak iki bin yirmi iki yirmi altı yaşından gün almamış olmak, en az bir Ocak bin dokuz yüz doksan yedi ile bir Ekim iki bin dört tarihleri arasında doğmuş olmak, kadınlarda bir altmış iki santim, erkeklerde yüz altmış yedi santimden kısa boyu olmamak, beden kitle indeksi on sekiz ile yirmi yedi arasında olmak şartıyla sağlık kurulu yönünden sağlık şartları yönetmenliğine belirtilen koşulları taşımak, silah taşımaya engel olmamak, hukuki engeli olması gerekiyor değerli kardeşlerim. Ee, ondan ziyade alkolle alakalı, güvenlik soruşturmasıyla ve arşiv araştırmasıyla alakalı sıkıntısı olması gerekiyor. Polis Meslek Yüksekokulu aday başvuru seçme ve değerlendirme, e, sınavı için kılavuza tıklamanız yeterli arkadaşlar. Başvuru rehberi için, başvuru için tıklamanız gerekli kardeşlerim. Genellikle, e, bu şekilde olacak değerli kardeşlerim. Açıklama kısmına tüm linki sizler için bırakmış olacağız kardeşlerim. Hoşça kalın. Kendinize